Survivor All Star sezonları her zaman yüksek tansiyonlu anlara sahne olsa da, iki bin yirmi dört sezonunda yaşanan bir olay yarışma tarihine adeta kara bir leke olarak geçti. Olay bir ödül oyunu sonrasında yaşandı. Takımlar arasında gerilim zaten üst düzeydeyken gerginlik fiziksel temasa kadar ulaştı. Tartışmanın tarafları olan Nagihan Karadere ve Yunus Emre Özden oyun alanında birbirine sert sözlerle yüklendi. Ancak tansiyonun düşmesi beklenirken Yunus Emre'nin hakaret boyutuna ulaşan sözleri ve agresif tavırları ortalığı iyice karıştırdı. Tartışma o kadar büyüdü ki yapım ekibi müdahale etmek zorunda kaldı. Bu skandal anlar kameralar tarafından tüm açıklığıyla kaydedildi ve sosyal medyada olayın görüntüleri kısa sürede milyonlara ulaştı. Olay sonrası Acun Ilıcalı, Ada Konseyi'nde oldukça net bir tavırla durumu değerlendirdi ve kuralların ihlal edildiğini belirtti. Ceza olarak Yunus Emre'ye birkaç oyun men cezası verildi ve ciddi bir uyarı yapıldı. Survivor gibi zorlu bir yarışmada psikolojik baskıların etkisi zaman zaman sınırları zorlasa da bu yaşanan an yarışmanın ruhuna gölge düşürdü. İzleyiciler bu sahneleri izlerken büyük şaşkınlık yaşarken yarışmanın ne kadar sert ve kontrolsüz anlara gebe olabileceği bir kez daha ortaya çıktı.